Bu 2022 7. 4. ayında biz Ergani'ye gitmiştik pikniğe. Orada bir boş arsada üç arkadaş dolaşırken bir göçük meydana gelmişti. Merak edip göçüğe baktığımızda bir sıcaklık hissettik. O sıcaklık bir taştan geliyordu. Elimizi taşa attığımız zaman elimiz yandı. Taşın farklı olduğunu düşünerek beze sardık. Tişört mişörtümüze sararak taşı arabamıza aldık. Sonra Diyarbakır'a getirdik. Diyarbakır'da bir haberlerde gördük. Göktaşı, möktaşı bir araştırma yaptık. 2 yıl elimizde tuttuk. Korktuk, kimseye söyleyemedik. Sonra Kocaeli Gebze Üniversitesi'ne gönderdik. Analiz için. Analiz sonuçları geldi. Olumlu bir şekilde geldi. Bu sefer biz de bunu basından paylaşmak istedik. 2 sayfalık bir rapor var. Raporu şöyle gösterebilirim size. Analiz raporu sonucu. Elementlerin her türlü şeyi de buradadır. Elementler de burada. Zaten imza olmadan rapor geçersizdir. Bu raporda imza da var. Araştırabilirsiniz. Zaten TÜBİTAK'tan gelmiştir bu rapor bize. O yüzden raporla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Yine her türlü veririz. Numune bir şekilde yine analizini yaparlar. O yüzden satışa çıkartacağız. Elimizde şu ana tahminimizce 3 kilo var. 3 kilo var. Ne kadar fiyat biçeceğimizi biz bilmiyoruz. Açık artırımdan satabiliriz ya da bir teklif gelirse, güzel bir teklif gelirse verebiliriz. Sattıktan sonra güzel bir düğün yapıp evleneceğim. Sevdiğim kızı alacağım.